Tesla'daki.
İndiriyorum abi.
Şimdi.
Birlikte alalım.
Dur az geri gel.
Dur.
Orada bir çapak mı var? Devam et.
İn aşağı.
Devam et. Şurada. Bu kırık mı şurada?
Dur. Kırık orası.
Kabloya bak bakayım kaç metre. Üzerinde yazıyor. Kablonun üzerinde yazar.
Yazar olan burada tek geliyor.
Metreleri yazıyor.
Çek bakayım. Hı.
Sarı işaretleri vardır.
12.
12 metre mi?
12 bir metre nereye? 11 mi oluyor?
1 metre.
11 metre. Tamam, devam et. 11 metrede bir şey var.
O geçmiş gidiyor onlara.
Ya detaylı görememişizdir. Yok. Devam et. Burada patlağa benziyordu. 11 metredeki. Ama 11 metrede bir sorun yok o dairede, değil mi?
Hmm.
Evet. Burada gırtlak hortumuna geldik. Burada köpük vardı geçen seferde.
Düşmüş o.
Düşmüş. Şimdi bunu geçebilir miyiz aşağıya?
Değil mi?
Yandan geçiyor değil mi? Devam et. Çıkarken inşallah bir sorun olmaz.
Geçmiyor ki.
Geçmiyor mu? Ha.
Bomboş şu anda da.
Gitmiyor değil mi aşağı? Sığmıyor.
Gitmiyor.
Bak. Gitsek de gidemiyor.
Orası neresi abi?
15 metre. Bak bakalım 15 metre metre.
15 veya 17 olacak.
Bak bakayım şuradan. Nerede yazıyor? Nereye yazıyor? Ha, oraya yazıyor. 15.
15 burası değil mi? 14 metrede.
Var abi bayağı var ya.
Yani gırtlak hortumunu boruyu kapatacak şekilde sokmuş amca.
Beko geri çekemezsin ha. Gırtlak hortumun ağzı takılır ona.
Ondan korkuyorum ben.
Hı.
Takılırsa ne olacak abi?
Takılırsa kamera bir araba parası.
Ya o zaman abi gel yap. <laughs> Ben yapmam yani. Takılır o orada.
Bak yere bakayım.
Adam 70'lik ya.
Ya baksana ya.
Abi
Çok komple kapamış
Adam hortumu.
çok kapatmış.
70'lik de.
Yandan geçemiyor.
Biraz bakayım biraz yine. Buradan geçmez abi. Buradan anca şey geçer.
Ne?
İnce kamera.
İnce kamerada bunu öyle salınır mı ya?
Kalmaz mı? Senin ek kamera bunu olmaz mı?
Bunun
Olmaz. Kapalı içinde.
15 mi? Sen bak.
15 metreden bahsediyoruz da.